Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle lezzetli bir mantar çorbası yapalım. Bunun için tencereme üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı alıyorum. Ve bir yemek kaşığı tereyağımı ilave ediyorum ve erimeye bırakıyorum. Tereyağım erirken bir tane doğranmış soğanım var. Onu ilave ediyorum. Ve biraz kavuruyorum. Soğanlarım kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ve unumu da biraz kavuruyorum. Unumun da hafif kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi üzerine doğramış olduğum dört yüz gram mantarlarımı alacağım. dört yüz gram yani hazır satılan bir paketlere denk geliyor. bir iki dakika kadar da mantarlarımı soteleyeceğim. Mantarlarım da bir iki dakika sotelendikten sonra üzerine bir paket sıvı krema ilave ediyorum. Ve iki üç dakika sıvı krema ile biraz kaynamasını sağlıyorum. Krema ve mantarım iki üç dakika kadar kaynadılar. Şimdi üzerine üç, üç buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Ve bir beş dakika kadar kaynamaya bırakalım çorbamızı. Çorbamız kaynadı. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuzunu atalım. Ve yarım çay kaşığı kadar karabiber ilave edelim.
Mantar çorbamız servise hazır. Şöyle sizlere göstereyim. Enfes, lezzetli bir çorba olmuş. Deneyeceklere afiyet olsun.